Günaydın çocuklar. Saat problemlerini çözebilmek için bazen çıkarma işlemi yapmamız gerektiğini bir önceki videoda izlediniz. O çıkarma işlemlerini nasıl yapacağımızı burada göstereceğim. Birinci örneğim 13.40 saat. 13.40'dan 10.35'i 10 saat 35 dakikayı çıkarmamız gerekiyor. Çıkarma işlemine başlıyoruz. 0'dan 5 çıkmıyor. 0'dan 5 çıkmayınca ne yapıyorduk? Komşuya gidiyorduk. Komşuda bir onluk alıyorduk. Bir 10 dakika alıyorduk. Burada 40 dakika var. Bir 10 dakika alıyorduk. Bizde de 0 olduğu için yine 10 dakika. Komşuda 30 dakika kaldı. İşlemimize devam ediyor. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. 3'ten 3 çıktı. 0 kaldı. Noktayı koyuyoruz. 3'ten 0 çıktı. 3 kaldı. 1'den 1 çıktı. 0 kaldı. 3 saat 5 dakikaymış. Bu çıkarma işlemi kolay bildiğiniz. Gelelim ikinci örneğimize. Bu biraz daha karışık. Dikkatli bakalım. Saat 15'ten 2 saat 10 dakikayı çıkarmamız gerekiyor. Hemen başlıyorum. 0'dan 0 çıktı. 0. 0'dan 1 çıkmıyor. 0'dan 1 çıkmayınca komşuya gidiyoruz. Fakat buradaki komşumuz farklı. Diğer yaptığımız işlemlerdeki gibi değil. Buradaki komşumuz biz dakikayız. Buradaki komşumuz saat. O yüzden komşudan saat alacağız. Saat alıp getireceğiz. Ama saati alıp kendi yerimize getiremeyiz. Çünkü bizim yerimiz dakika. Saati dakikaya çevirip getireceğiz. Hemen gidip komşuya diyorum ki bana 1 saat verir misin? 1 saati alıyorum. Komşuda kalıyor 4 saat. Üzerine de yazıyorum ki unutmayasınız. Siz de yapın. Komşudan aldığım 1 saati buraya 1 diye yazamam çocuklar. Çünkü burası dakika yeri. Bu 1 saati dakikaya çevirmem lazım. 1 saat neydi? Şurada görüyorsunuz. 1 saat, 1 saat 60 dakikaydı. Değil mi? Tekrar örneğime döndüm. Demek ki bu 1 saati dakika yerine 60 olarak yazıyoruz. Burada bir şey yok. 0 olduğu için üzerine ekleme gereksinimi duymuyorum. 60'ı yazdım. Bunlar gitti artık. Şimdi çıkarmama devam ediyorum. Burayı zaten çıkarmıştık. 6'dan 1 çıktı. 5 kaldı. Geldik buraya. 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. 1'den 0 çıktı. 1 kaldı. Bu örneğimiz de bu şekilde. Geldik üçüncü ve son örneğimize. Bu biraz daha belki karışık olacak. Dikkatli bakalım. 2'den 5 çıkmıyor. Hemen komşuya gidiyoruz. Komşu dakikamızda bakıyoruz ki alacak herhangi bir sayı yok.
İşlemi böyle bırakamayacağımıza göre buradan da diğer komşuya gidiyoruz. Saat komşumuza ve oradan 1 saat alıyoruz. 1 saati aldıktan sonra burada kalıyor 1 saat. 1 saati buraya nasıl geçiriyorduk? Dakika olarak geçiyor. Çünkü burası dakika yeri. Dakika olarak geçiyor. 60 dakika geçireceğim. Peki bende kaç dakika var burada? 2 dakika da bende var. 60 dakika buradan aldım. 2 dakika da bende var. 62 dakika. Unutmayın. 62 dakikayı yazdım. Şimdi artık çıkarmama geçebilirim. 2'den, evet biraz bu netleşti. 2'den 5 çıkmıyor. Çıkmıyorsa hemen komşuya gidiyorum. Komşuda var şu an. 2'den 5 çıkmayınca komşudan bir tane 10 dakika alıyorum. Bende de 2 tane dakika var. Ben oldum 12 dakika, komşum oldu 50 dakika. 12'den 5 çıktı, 7 kaldı. 5'ten 4 çıktı, 1 kaldı. 1'den 0 çıktı, 1 kaldı. 2'den 0 çıktı, 2 kaldı. 21 17'ymiş. Çocuklar bu örnekleri tekrar tekrar izleyin. Sonra göndereceğim problemleri yaparken zorlanmayasınız diye. İyi günler.